Birçoğumuz hayatımızın bir noktasında travmatik bir deneyim yaşamışızdır. Bazılarımız için bu sessiz bir yara gibi taşınır, bazıları içinse sesini duyurmak isteyen bir fırtına gibidir. Ben de yıllar boyunca bu yükü taşıdım ve bu yükle nasıl yaşayacağımı öğrenmek zorunda kaldım. Bugün size kendi travmamdan iyileşme sürecimde hayatımı değiştiren üç önemli öneriden bahsedeceğim. Çünkü belki bir yerlerde bu videoyu izleyen biri benim geçtiğim yollardan geçiyordur. İyileşmenin ilk adımı onları kabul etmekten geçiyor. Yani travmaları. Benim için en zor şeylerden biri kendime şunu itiraf etmek oldu. Evet, zor şeyler yaşadım ve bu yaşadıklarım beni etkiliyor. Uzun süre kendime bile itiraf edemedim. Ama fark ettim ki travmalarımızı görmezden gelmek onları silmiyor, aksine daha da derinleştiriyor. Şunu anlamak önemli. Travmanızı kabul etmek, ona teslim olmak demek değildir. Aksine onu tanımak ve onu yönetebilecek güce sahip olduğunuzu kabul etmektir. Bu benim için bir başlangıç noktasıydı. İyileşme sürecimde beni en çok rahatlatan şeylerden biri kendime küçük alanlar yaratmaktı. Belki bir fincan kahve eşliğinde geçen on dakika, belki defterime döktüğüm birkaç kelime. Bunlar küçük adımlar gibi görünebilir ama inanılmaz fark yaratıyorlar. Benim hayatımda bu alanlar kaosun içinde nefes alabileceğim yerler gibiydi. Her gün kendime şu soruyu soruyorum. Bugün kendim için ne yapabilirim? Bazen bu sadece sessizlik oldu, bazen bir yürüyüş, bazen kitap sayfası, bazen kişisel bakım. Küçük gibi görünen bu anlar bana huzur ve güç verdi. Ve belki en önemli şey benim hala yapmayı beceremediğim yardım istemekten korkmamak. Uzun süre bu yükü tek başıma taşımaya çalıştım. Ama zamanla anladım ki bazen destek almak bizi daha güçlü kılıyor.
Bir terapist, bir arkadaş, bir destek grubu, kendinizi ifade edebileceğiniz ve sizi yargılamadan dinleyecek birine ulaşmak iyileşme sürecinde büyük fark yaratabilir. Ha, bu pek mümkün değilse de yapabileceğiniz en iyi şey kendinize dost olmak, kendinizle konuşmak, yazmak ve hatta belki de benim gibi YouTube videoları çekmek. Bunu YouTube'a yüklemenize de gerek yok ama en azından kendiniz için bunu yapabilirsiniz. Şunu hepimizin unutmaması gerekiyor. Yardım istemek bir zayıflık değil, cesaret göstergesi. Çünkü bu kendi iyiliğiniz için bir adım atma kararı. Travmadan iyileşmek zorlu bir süreç. Ama yalnız olmadığınızı, bu sürecin herkes için farklı ama bir o kadar da mümkün olduğunu bilmenizi istiyorum. Eğer benim bu deneyimim ve paylaştığım öneriler size bir şekilde ilham verdiyse aşağı yorum bırakabilirsiniz. Hikayelerinizi paylaşabilir ya da sadece buradayım diyebilirsiniz. Hep birlikte daha güçlü bir şekilde ilerleyebiliriz. Unutmayın, iyileşme bir varış noktası değildir. Yolculuğun kendisidir. Kendinize bu yolculuğu yaşama izni verin ve unutmayın, küçük bir adım bile bir başlangıçtır.